Sevgili öğrenciler, bu videomda eş sesli yani sesteş kelimelerle ilgili bir adet soru çözümü yapacağım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, yazılışları ve okunuşları aynı fakat anlamları farklı olan kelimelere eş sesli yani sesteş kelime denir. Şimdi de sorumuzu okuyalım. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi sesteştir yani eş seslidir? Eş sesli demek sesi aynı demek. Kelimelerin kulağa gelen sesleri aynı. Fakat kelimelerin anlamları farklı. Aman Allah'ım. İri üzüm tanelerini kaynatmak için kara kazanların altında harlı ateşler yakılır. İri üzüm, kara ve ateş kelimelerinin altı çizilmiş. İri kelimesi eş sesli kelime değildir arkadaşlar. İri nedir iri? Olağandan daha hacimli, olağanı aşan büyüklüğü olan. Olağan dediği normal arkadaşlar. Normali aşan bir büyüklüğü olan ince karşıtına biz iri deriz. İri taş, iri erik, iri elma, iri üzüm örneğinde olduğu gibi zaten burada iri üzüm ifadesi var. Yani iri kelimesi sesteş kelime değildir. İri kelimesinin bir anlamı vardır. Hocam üzüm kelimesi sesteş kelime mi? Hayır arkadaşlar. Üzüm nedir sevgili öğrenciler? Asmanın, asma dediği üzüm veren bitki. Asmanın taze ve kuru olarak yenilen ve salkım durumunda bulunan meyvesine üzüm denir. Yani iri ve üzüm kelimeleri gerçek anlamda kullanılmıştır. İri ve üzüm kelimeleri sesteş kelime değildir. Ateş kelimesine bakalım. Ateş kelimesi de sesteş kelime değildir. Yanan cisimlerin tutuşmasıyla ortaya çıkan ısı ve ışığa biz ne deriz? Ateş deriz. Bu durumda cevap kara yani üç numaralı kelime oluyor arkadaşlar. İri üzüm tanelerini kaynatmak için kara kazanların altında harlı ateşler yakılır. Kara kazan ifadesinde kara kelimesi nasıl bir anlamda kullanılmıştır? En koyu renk, siyah, ak, beyaz karşıtı anlamında kullanılmıştır. Zaten kara ve siyah kelimeleri eş anlamlı kelimelerdir. Kazan çok siyahmış arkadaşlar. Çok kara imiş. Yine kara kelimesi yeryüzünün denizle örtülü olmayan bölümüne, toprak parçasına kara denir. Yani kara kelimesinin iki farklı anlamı var. Bu nedenle kara kelimesi sesteş kelimedir. Değerli arkadaşlar, bir kelimenin sesteş kelime olabilmesi için sözlükte ekranda görüyorsunuz kara bir, kara iki diye yazılması gerekir. Zaten kara kelimesinin farklı iki anlamını ben size az önce söyledim. Ekranda da görüyorsunuz. Demek ki kara kelimesi sesteş kelimedir. Cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, şöyle yuvarlak içine alıyoruz. Büyükçe bir yuvarlak yapalım. İyice konuyu kavrayalım. Bu kısa videomun sonuna geldim. Arkadaşlar sol üst köşede beşinci sınıf oynatma listesi var. Şimdi ben o videoların olduğu yere gidiyorum. Sizi de orada bekliyorum. Hoşça kalın.